Önce acaba Türk Einstein'ından hiç söz edilmiş miydi? Ya da böyle bir söylendiği vakit bu sizin hoşunuza mı gidiyor yoksa ne gerek mi var diyorsunuz?
Hayır, şöyle şimdi dış ülkelerde falan bize öyle şeyler derlerdi de. Tabii biz öyle şeyleri aldırmayız.
Biliyorum.
Sonra e, Emine Çaykara bizde bir söyleşi kitabı çıkardı. Şimdi Alfa Yayınlarından çıkıyor. Ona öyle bir isim koymuş. Benim haberim yoktu. Kitap çıktıktan sonra anladım. Yani ama iyi bir şey yapmış. Einstein'ı da Türk imlasına göre yazmış.
Öyle mi?
Yani orası iyi filan. Yani şimdi Einstein tabii fizikteki benim pirlerimden biridir.
Evet.
Yani duayen muayyen değil, o lafı çıkardılar şimdi.
Evet.
Hayır, pir demektir o. Her mesleğin bir piri vardır. Bizim pirlerden biri Einstein'dır. Tabii bizim bin sene önce Batı'ya cebiri keşfedip Batı'ya öğreten dört yüz sene sürdü öğrenmeleri. Harizmi, Türkistan'da Harizmi, bilimin bugün fizik, teknik falan varsa Batı'da Harizmi'nin cebri keşfetmesine borçludur. Çünkü bunu hendeseyle, yani geometriyle birleştirilmesiyle fizik falan çıkmıştır ortaya. Yoksa bugün hala Öklit zamanındaki gibi millet pergelle çember çizip cetvelle teğet çizmekle uğraşırdı. Orada kalırdı o iş. Ama ne zaman ki cebiri icat etti, bu insanların en büyük buluşlarından biridir. Harizmi'yi keşfetmiştir. Ayrıca bugünkü manasında tıbbı geliştiren, icat eden ve bin yedi yüzlere kadar Batı üniversitelerinde Latince tercümeleri okutulan Adaşım İbn Sina mesela tıpta. Ondan sonra kimyayı icat eden, Batı'yı öğreten, bakın chemistry lafı, şimi lafı kimyadan gelir, bizden gitmedir.
Evet. Evet.
Cebir lafı da bizden gitmedir. Yani biz Batı'ya bir sürü böyle bilim öğrettik. Onun için bizim kendi pirlerimiz var zaten. Onlardan da biz hep bahsediyoruz bilimsel konuşmalarımızda, yazılarımızda. Çünkü gençlere pek öğretmiyorlar. Ondan sonra ama pirimiz yani her, her ülkeden böyle pirler kimse olur bize. Ama ben yani kimse gibi olmaya falan çalışmam. Ben benim.
Ha, zaten sizden kaynaklanan değil, bu size yakıştırma olarak söyleniyor.
Yani ben yani o bakımdan ama şuna benzeyeyim, şöyle onu taklit edeyim. Bizde böyle bir şey olmaz. Biz biziz işte falan.
Peki efendim.